Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bakın ben Eymen için bütün arabaları buraya dizdim. Şimdi Eymen'i çağıralım mı? Eymen, Ali Eymen. Hadi gel, sana bir sürprizim var. Senin için bütün arabaları dizdim. Nasıl olmuş?
Güzel.
Hadi otur da seninle bunlara bakalım.
Evet. Arkadaşlar bu kırık bakın.
Aa, kırık mı gerçek? Aa, koptu. Kırık olanları istersen kenara koy.
Tamam kırık.
Peki başka hangi arabaların var? <gasps> Burada Paw Patrol'lerin bile var. Peki bunları da gösterir misin bize? Bu Cheese, bu Sky, Rubble.
Ama ki
En güzel arabasına bakar mısınız? Bu bir Hotwheels arabası. Bu bir karnaval arabası diye geçiyor değil mi? Küçük bir arabası da var içinde.
hı.
Bakar mısınız?
Çok tatlı ama.
Çok tatlı. Gidelim.
Fark ettik.
Tamam. Başka nasıl arabalarım var? Mesela şurada çok büyük bir traktörüm var.
Evet.
Onun arkasına hayvanlarını koyup gezdiriyor musun? Peki arkada nelerim var? Hangi arabalarım var?
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Burada metrobüs var, otobüs var, çöp kamyonu, polis arabası.
Size, size bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Hı. Oo, vinç. Eymen'in vinçi bile var. Diyorum. Şimdi oyunumuz böyle olsun. Arabaları gördük, inceledik. Polis arabası. Siz görüyor musunuz arkadaşlar?
Gördüm gördüm.
Eymen de gördü. Tamam, polis arabamı aldım.
Yarış arabası istiyor musunuz?
Polis arabamı.
Yarış arabası.
Bir tane de yarış arabası olsun. Yarış arabasını da severim. Yarış arabası da olur. Hangisi?
Tamam da bizim iki tane yarış arabamız var.
Biri küçük, biri büyük mü? Tamam.
Evet.
Aa, bunu bantlamışsınız. Bu bozuldu mu?
Ha.
Hmm, kırılmış. Tamam.
Oynuyor. Bunda da
Buna bakayım küçüğüne. Bu da çok güzel. Bir tane de ben karnaval arabası istiyorum.
hı, kar arabası var. Küçük arabası bile var bakın.
Bakayım. Çok tatlı bir. Bu da polis aracı. Evet, tamam, bunu da alayım. Bir de Sky istiyorum.
Kar var.
Yani ben pembe bir araba istiyorum.
Bir de iki tane pembe arabamız var.
Ben pembe arabalar istiyorum.
Bakın. Pembe araba var.
Eymen'in pembe arabalarına bakın. Bu da pembe.
Bu da pembe, bu da pembe.
Bu da pembe. Ha, sarı arabalar verir misin? Sarı araba istiyorum. Mesela Rubble gibi sarı olanları. Arabalarıma bakın. Çok tatlı değiller mi? Bu Rubble. Bakar mısınız? Forklift.
Bizim bir tane daha turuncu arabası var.
Buna eşya taşıyabilirim. Buraya da insanlar oturabilir.
Bizde Tabii.
Ne? Dinozorlu arabanız var mı?
Tabii var. Tabii tabii.
Dinozorlu araba da çok güzel. Bakayım. Oo, bayıldım. Bu da çok güzelmiş. Bakın. Dinozorlu.
Bakın bakın.
Hayır.
Üstü de çıkabiliyor mu? Oo, ama kırdınız mı? Ha, takılabiliyor. İstersek dinozorlu kullanabiliriz.
Takılabiliyor bak.
İstersek dinozorsuz mu?
Evet.
Tamam. Bu da çok güzelmiş.
Biraz sonra
Bu doğru.
sana arabalar koyalım.
Otobüsüm sarı. Sarı arabalarımla yan yana koyayım. Bunlar sarılar. Peki turuncu arabalarınız var mı? Mesela Zuma'nın renginden. Evet, Zuma istiyorum. Bir de Zuma'nın rengindeki başka turuncu arabaları istiyorum.
Zaman dilek var.
Evet.
Evet.
Bu da turuncu.
Bak bu burada da turuncu.
Turuncu renkler. Bu da turuncu. Evet, bunlar turuncu arabalarım.
Başka.
Bunlar sarı arabalarım. Bunlar pembe arabalarım. Ee, burada da yeşil arabalarım var.
Aa, burada da bir tane daha.
Başka?
Bir de bu var.
Bak.
Bir de bu var.
Şunları da şuradan alalım.
Bak burada da labırı labır
Bakın bunlar da yeşil olan arabalarımız. Karşı kırmızı. O da kırmızı. O da kırmızı. Oo, en çok kimin arabası var acaba? Yani bunlar Zuma'nın arabaları. Bunlar Marshall'ın. Bunlar Cheese'in. Bunlar Rocky'nin. Bunlar Sky'ın. Bunlar da Rubble'ın. Peki sence en çok hangisinin arabası var? En çok kimin arabası var?
labırı.
Biz oyuncaklarımızı böyle renklerine göre ayırmaya devam ediyoruz.
Yakayın. Abone olmayı unutmayın.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.